Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bu dersimizde Almanca'da düz cümle nasıl kurulur ve W-Frage'ler nasıl yapılır bunları görüyor olacağız. Bunlar evet hayır soruları olmayacak. Evet hayır sorularını bir sonraki videoda göreceğiz arkadaşlar. Düz cümle aslında İngilizce'deki gibi. Yani ne demek bu? Özne, yüklem ve nesne ile yapılıyor. Türkçeden farklı arkadaşlar. Şimdi özne dediğimiz zaman ne olabilir bu? Ali, Ahmet, Ayşe, kedi gibi ağaç, duruma göre her şey olabilir. Yani yüklemdeki işi yapan kişi özne olmuş oluyor. Basit bir örnek üzerinden gidelim. Geçen derste verdiğimiz örnek gibi olsun. Ich dedim. Ben. Artı yüklem wohnen fiilini verelim. İkamet etmek, yaşamak anlamında. Wohnen en ekini atıyorduk. Genellikle fiiller enle biter Almanca'da arkadaşlar. O yüzden en ekini atıyoruz. Köke gidiyoruz. Ich wohne dedim. Şimdi burada nesne yerine DDA anlamını in'le verdim. Sonra nerede yaşıyorsam onu söylüyorum. Ich wohne in, buraya şehrimizi söyleyebiliriz. Şimdi ne oldu? Öznemiz ich, wohne yüklem oldu. In plus şehrimizde nesne oldu arkadaşlar. Başka bir örnek verelim. Örneğin Hanna diyelim. Hanna kişi zamirlerinden neye giriyor? Bunu unutmayın. Sie'ye giriyor. Hangi sie? O olan. Tabi cümle başında olduğu için ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz. Hanna. Şimdi bir de kommen'la örnek verelim. İki örnek cümlemizde zaten. Hanna kommen fiili en'e attık. Sie'ye tekabül ettiği için kommt. Yüklem. Aus. Buraya da ülkeyi yazıyoruz genellikle. Aus Deutschland, aus der Türkei, aus Österreich, Avusturya demek. Cümleyi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Yani özne, yani yüklem, yani nesne. Yüklem çekimlenmiş fiil anlamına geliyor arkadaşlar. Ich wohne dedim. Sie kommt dedim. Evet, düz cümle bu şekilde basitçe aslında. Temelde öğrenmeniz gereken bu. Peki soru cümlesi nasıl yapacağız? W-Fragen diyoruz. Yani W-Frage Wort'la başlayan. W-Fragen diyelim önce.
W-Frage Wort'lar da arkadaşlar örneğin wer, kim. Bunlar evet hayır sorularından farklı. Almanca'da 3 tane cümle yapısı göreceğiz. Bir tanesi düz cümle olacak. Bir tanesi W-Frage olacak. Diğeri de Ja-Nein-Frage yani evet hayır sorusu olacak. Wer kim örneğin birkaç örnek vereyim. Bunlar çok aslında arkadaşlar. İlerledikçe göreceğiz. Wo nerede? Woher nereden? Welche hangi? Burada değişiklikler olacak. Onu da göreceğiz daha sonra. Yani wer, wo, woher, welche, was mesela, was, ne. Çok temel soru sözcükleri bunlar. Ne ya da duruma göre ne anlamına da gelecek. Şimdi bunlarla nasıl yapıyoruz soruları arkadaşlar? Önce soru kelimesi geliyor. Sonra yüklem, sonra özne. Bakalım ne demiştik? Wo wohnst du? Woher kommst du? Soru kelimemiz wo, nerede? Yüklem wohnen, du'ya göre ne oldu? St geldi. Wohnst du? Sen nerede ikamet ediyorsun? Nerede yaşıyorsun? Biz Türkçe'de tabii bir daha sen demiyoruz arkadaşlar. Yani Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğu için du tekrar sen nerede yaşıyorsun, nerede ikamet ediyorsun? Sondaki en zaten onun du'ya işaret ettiğini gösteriyor. O yüzden illa orada sen aramayın. Biz sonda veriyoruz onu. Almanca'da bu şekilde du'yu görüyorsunuz zaten. Evet, du dedi. Ne demiştik? Du ile sorarsa neyle cevap vereceğiz? İch'le. Bu sorular bizden açıklama isteyen sorulardır arkadaşlar. Yani evet hayırla cevaplamıyoruz bunları. Bunlar bizden açıklama istiyor. Şimdi ben açıklayacağım bunu. Neredeyi açıklayacağım. Wo wohnst du dedi. Düz cümle yapacağım. Ich, özne, yüklem, wohne. Şimdi wo dediği için D'da anlamını in'le vereceğim. Şehir olduğu için in Köln atıyorum.
Dediğim gibi genellikle şehir söylenir. Nerede yaşıyorsanız ona göre cevap verebilirsiniz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Bunları bir önceki bölümde verdiğim için şimdi daha detaylı bir şekilde anlamanızı sağlıyorum arkadaşlar. Woher? Nereden demek? Kommen. Hadi burada da er yapalım. Kommt er. Burada herhangi biri olabilir. Er olduğu için T getirdik Esten kuralından dolayı. Şimdi arkadaşlar yine ne yapacağız? Açıklama. Kim? O özne. Er ne yaptı? Kommt oldu. Şimdi woher da nereden demek arkadaşlar. Burada wo'da in getiririz. Bunu unutmayın. Wo, in, woher, aus. Şimdi Türkiye olursa aus der Türkei, Türkiye'nin artikeli var. O yüzden bu şekilde der geliyor. Ama Almanya olursa örneğin artikeli olmadığı için aus Deutschland diyebilirsiniz. Veya aus Österreich, Avusturya yine artikeli yok diyebilirsiniz. Schweiz yine artikeli olan bir ülke. İsviçre, Almanca konuşulan ülkeler bunlar biliyorsunuz. O zaman da yine aus der Schweiz oldu. Hocam o zaman die ise artikelleri niye der oldu? Bunlar da datife dönüşecek. Daha sonra datifi de anlatacağız. Dolayısıyla burada bunları şimdilik kalıp olarak öğrenin. Yani Türkiye ise, Almanya ise, Avusturya ise bu şekilde düşünün, öğrenin. Daha sonra detaylarına bakacağız. Burada da bakın buna dikkat edin. Woher, aus ister. Wo, in istiyor. Bu bağlamda farklı şekillerde de kullanacağız. Daha sonra woher, aus ister. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Evet, yani düz cümle özne, yüklem, nesne ile yapılıyormuş. Ich wohne in Köln olduğu gibi. W-Frage'lerde W-Frage Wortla yani V soru sözcükleriyle yapılıyormuş. Bakın bunlar hep W ile başlıyor. Bu yüzden W-Fragen diyoruz zaten. Bunlarla başlıyor. Daha sonra yüklem geliyor. Daha sonra özne geliyor. Cevap verirken de evet hayırla cevaplamıyoruz. Önce özne yani düz cümleye gidiyor. Daha sonra yüklem ve sonra açıklama yaptığımız yer ya da şey neyse o ne istiyorsa.
Wo wohnst du dedi. Wo'ya karşılık in gerektiği için burada in Köln'le açıklama yaptım. Yani wo'ya karşılık burada bir cevap verdim arkadaşlar. Yine woher aynı mantık. Er kommt, bakın aynı. Woher, bunun için burada bir açıklama yaptım. Bu önemli çünkü Ja Nein sorularında buradaki wo'yu ya da woher soru kelimelerini atacağız. O yüzden bu soru cümlelerini iyi anlamanız temelde önemli arkadaşlar. Daha sonra üstüne farklı şeyler de koyuyor olacağız. Bir sonraki derste de evet hayır sorularını göreceğiz. Ja Nein Fragen'ları görüyor olacağız. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.